Tek kelime edemeyecek hale geldik. Hani bazen böyle duvarla konuşursun ya. Öyle. Ailesi desen zaten tepemde. Ne istekleri biter ne dırdırları biter. Sürekli bir talep bir şey. Selim aşağı Selim yukarı.
Her yerden kuşatıldım diyorsun yani.
Her yerden abi.
Her yerden.
Her yerden.
Her yerden.
Ev desen ev değil. Buz gibi. Böyle kasvetli bir ortam. Sanki her gün cenaze çıkıyor. Ben ne yapayım ya boşanmayayım da sen söyle.
Haklısın abi, ne diyeyim? Ama yani boşanman o kadar kolay olur mu onu bilemiyorum. Çünkü sen sadece Meyra ile evli değilsin abi. Bütün ailesiyle birliktesin. Her işlerinin içinde varsın. Akseller seni öyle kolayca bırakacak mı sanıyorsun sen?
Ya abi başlarım şimdi aksellere de işlerine de boğuluyorum diyorum.
Başla. Başla abi.
Şu halime baksana benim ya Allah aşkına ya. Ben nasıl düştüm ya? Ben nasıl düştüm bu hale ya? Bak bugün Ruf'a çağırdım mesela Meyra'yı. Dedim ki hani son bir şans vereyim. Bir konuşalım. Çözüyorsak çözelim, çözemiyorsak çözemeyelim ama bir konuşalım artık.
Çözemediniz belli ki.
Gelmedi ki Furkan.
Nasıl gelmedi?
Gelmedi abi.
Vallahi mi ya?
Vallahi.
Niyeymiş?
Zamanın nasıl geçtiğini anlayamamış. Öyle diyor. Ya? Ya bazen düşünüyorum. Lan Meyra mı değişti yoksa hani hep böyleydi de ben başka bir şey mi görüyordum? Çünkü benim aşık olduğum kadın bu değildi abi. Vallahi değildi ya.
Oğlum aşkın gözü kör diye boşuna demiyorlar. Siz de o gözü kör aşıklardandınız işte.
Çok tuhaf değil mi ya? Ya hakikaten yani biriyle tanışıyorsun, aşık oluyorsun, sonra bir gün evleniyorsunuz. Mutlu son diyorlar bir de buna. Ne güzel değil mi buraya kadar? Sonra aşk yok oluyor. Samimi söylüyorum bak yani bir dönüyorsun bakıyorsun. Yanında bambaşka biri var, yabancı biri yani.
Çay içer misin sen ya?
Ha?
Çay.
Yok içmem, sen söyle çay.
Çay iç ya, bir tane içelim ya.
İçeyim hadi çay içeyim.
Kardeşim bakar mısın? Çay var mı? Var efendim. 2 tane çay alalım. Tabii. Selim, bu senin tuhaf dediğin evlilikler var ya, onlardan böyle binlerce var, yüzlerce var.
Hı.
Çok böyle büyük büyük düğünler, büyük büyük jestler, sonsuza kadar evetler. Ya siz birbirinize çok aşıktınız diyorum. Ama klasik hikaye işte ya. Herkes birbirine bir zaman çok aşık.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Eyvallah.
Ne oluyor abi sonra peki?
Ne oluyor? Adliye koridorlarında böyleler. Nefret kusuyorlar birbirlerine.
Anladım anladım tamam da ne oluyor da bu hale geliyorsun?
Bak bir tane sorun var Selim. Bir sorun var. Sadece tek bir sorun var. O da evlilik. Evliliğin kendisi kardeşim. Sorun. Evlenince ne oluyor? Böyle bir rahatlık mı geliyor? Ne oluyor?
Çabalamayı bırakıyorlar, karşılıklı iletişimi kesiyorlar. Aşkı unutuyorlar ya. Aşk diye bir şey yok. Evlilik aşkı öldürüyor güzelim.
Ya öyle değil o. Yok, evlilik aşkı falan öldürdüğü yok.
Öldürüyor güzelim. Aşkı öldürüyor.
Aşkı öldüren evlilik değil insanlar. İnsanlar, kadın insanlar Meyra yani. Bak benim annemle babama kaç yıllık evliler, hiç öyle bir dertleri yok. Gayet de aşıklar.
Oğlum sizinkiler şanslı azın. Sen benim anneme babama bak. Sen sana bak.
Bana bak, tabii bana bak, bana bak ya.
Sana bak. Sana bak abi.
Bana bir bak ya, benim şu halime bak, benim düştüğüm bir duruma bakar mısın sen ya? Ben zehir gibi adamdım ya. Hayatının aşkı tarafından hayatı mahvedilmiş bahtsız Selim Keskin, bana bir bak. Bana bir bak. Ya.
Selim bana bak. Sen kardeşim daha fazla bahtını karartmadan şöyle iyice bir düşün. Tamam mı? İyice bir düşün. Ben seni anlıyorum. Sen Meyra'dan boşanmak istiyorsun. Boğuluyorsun. Seni anlıyorum. Ama Aksel'leri karşına almak öyle büyük sıkıntı çıkarır sana.
Ya benim başıma gelebilecek herhangi bir sıkıntı şu anki sıkıntımdan daha büyük değil ki.
Büyük sıkıntı olur.
Allah aşkına ne anlatıyorsun sen ya? Bu saçmalığın ortasında durmaktansa benim başıma ne geliyorsa gelsin. Bundan daha beter, en kötüsü bu.
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Boşanacağım, ne olacaksa olacak.
Boşan be. Hem boşan. Bir fal bak bakalım ya. Şundan bir fal baksana kendine sen.
Aa bakayım, boşanacağım, boşanamayacağım.
Bak.
Boşanmayı kabul edecek, boşanmayı kabul etmeyecek. Kurtulacağım, kurtulamayacağım.
Yeter be kardeşim. Boşan da sen de kurtul, biz de kurtulalım ya.
Tüh Allah seni kahretmesin. Rezil olduk ya. <laughs> Kusura bakmayın abi. Kusura bakmayın. Oğlum sana fal falan lazım değil. Sana terapi lazım. Kalk ben seni bırakayım ya.
Yok sen git abi.
Oğlum sabah duruşmam var erken. Ben gidiyorum bak seni de bırakayım hadi.
Git abi sen, ben o eve ne kadar geç gidersem o kadar iyi, sen git abi.
Gidiyorum bak.
Git abi.
Hesabı ödedim mi? Bir sonraki senden.
Olur.
Gidiyorum.
Git.
Gidiyorum.
Git abi.